Asistan, hekim köle değildir. Asistan, hekim köle değildir. Asistan, hekim köle değildir. Asistan, hekim köle değildir. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Değerli basın emekçileri, bizleri desteklemeye gelen dostlarımız, yol arkadaşlarımız, sevgili hastalarımız, hasta yakınlarımız, halkımız, değerli meslektaşlarım, hekimler, hemşireler, laborantlar, sağlık memurları, sağlık işçileri, sosyal hizmet uzmanları, A K P M H P iktidarı aylar süren oyalamanın ardından getirdikleri yasa teklifleriyle emeğimizle bir kez daha alay ediyorlar. Bugünkü eylemimiz geçirilmeye çalışılan içi boş yasaya olan itirazımızdır. Emeğimizin hakkını aldığımız, insanca yaşayacağımız sağlıklı bir gelecek için buradayız ve tüm Türkiye'de hizmet üretmiyoruz. Oyalama değil, çözüm istiyoruz. Oyalama değil, çözüm istiyoruz. Oyalama değil, çözüm istiyoruz. Sağlık alanındaki sendikalar, dernekler, meslek odaları hep birlikte emek meslek örgütleri olarak tüm Türkiye'de bugün hizmet üretmiyoruz. Ortak basın açıklamamızı Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ndeki genç asistan hekim arkadaşlarımız yapacak. Ben sözü kendilerine bırakıyorum. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bugün tüm ülkede Bugün tüm ülkede omuz omuza yan yanayız. Sağlıkta dönüşüm programı ile piyasalaşan, hastayı müşteri, hastaneleri işletme, bizleri köle gören Türkiye Sağlık Sistemi, pandemi ve krizlerin etkisiyle pandemi ve krizlerin etkisiyle Ee, sağlık sisteminin tıkanmışlığının çözümü için sistemi gözden geçirip değiştirmek yerine bizlere şiddet, yoksulluk, istifa, göç, liyakatsizlik, niteliksiz eğitim, performans dayatması, mobbing, baskılar, halka ise evlerde oluşan sanal kuyruklar, aylarca sonrasına alınabilen randevular, gittikçe artan kalemlerle cepten ödemeler, kamusal sağlık hizmetlerini tüketen düzenlemelerle özel hastanelere teşvik, sağlıkta eşitsizlik reva görülmektedir. Bizler şifa vermek için, sağlıklı bir toplum için bu meslekleri seçenler, sürekli sağlıksızlıkla yatan ve bununla beslenen bu sistemin içinde görevimizi yapamıyoruz. Koruyan değil, hastalık üreten bu sistem daha fazla hasta, daha fazla hastalık ile kar etmeyi hedeflerken bizlere de mesleki tatminsizlik, daha yoğun geçen çalışma saatleri, daha uzun mesailer, daha büyük duygusal yük, yoğun geçen çalışma geceleri yansımakta. Bu yılın daha Mayıs ayında hekim göçü dokuz yüz otuz sekiz sayısına ulaştı. Giderek artan intiharların en son örneği daha dün dokuz Eylül Tıp Fakültesi'nde yaşanmışken ekran başlarında, meclis komisyon odalarında emeğimiz ve mesleklerimizle ile adeta alay edilmekte. Oyalama taktikler ile mücadelemiz zayıflatılmaya çalışılmakta. Ama yılmıyoruz. Biz her bir can için inatla tedaviyi sürdüren, ısrarla yaşamı savunan, mesleğinin inadını, umudunu koruyanlar, haklarımız için mücadele vermeye devam ediyoruz.
Oyalama değil, çözüm istiyoruz.
Oyalama değil, çözüm istiyoruz. Oyalama değil, çözüm istiyoruz.
Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir.
Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir. Sağlıkta dönüşüm ölüm demektir.
Taleplerimizi süreç boyunca dile getirdik. Yollara düştük, memleketin her yanını beyaza boyadık. Ancak aylardır çıktı çıkacak, müjdemiz var, yeni düzenleme kapıda, bu ay gelecek sözleriyle oyalama taktikleri devreye konuldu. Komisyondan geçen ve bugün meclise getirilecek içinde bizlere, taleplerimize, haklarımıza yönelik hiçbir iyileştirme içermeyen bu yasayı kabul etmiyoruz. Bu yasayı geri çekin diyoruz. Bugün haklarımız için görevdeyiz. Üretimden gelen gücümüzü kullanıyoruz. Acil vakalar, yoğun bakım ve onkolojik vakalar dışında hizmet üretmiyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Birçok kere söyledik, bir kere daha bilinsin. Bu ne ilk ne de son eylemimizdir. Bu geçirilmeye çalışılan içi boş yasaya olan itirazın eylemidir. Daha uzun süreli görevlerden sakınmayacak bir krizin içinde olduğumuzdan kimsenin şüphesi olmasın. Topluma da çağrımızdır. Öncesinde de olduğu gibi yanımızda olun. Taleplerimiz hepimiz için, daha iyi bir sağlık sistemi için. Sizler de biliyorsunuz, farkındasınız, mevcut sağlık sistemi yürümüyor. Bugün tüm ülkede omuz omuza, yan yana, emek bizim, söz bizim, sağlıksa hepimizin diyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ne büyük tesadüf ki bugün ülke tarihimizin en önemli toplumsal hareketlerinden biri olan on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş direnişin elli ikinci yılı, bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bugüne miras kalan toplumsal mücadele geleneğimize ilham verip cesaret aşılayan bu ve direnişin yaratıcılarını selamlıyoruz. on beş on altı Haziran'ın izinde yürüyoruz. Gücümüz birliğimizdir. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Şimdi de